Fabrika ayarlarına sıfırlama yaptıktan sonra eski Xiaomi hesap şifrenizi hatırlamıyor musunuz? Ya da daha önceden başka birine kayıtlı olan ikinci el bir Xiaomi telefon mu satın aldınız? İnternette bu sorunu anında çözdüğünü iddia eden birçok ücretsiz araç var. Ancak Xiaomi HyperOS ve yeni Android sistemlerinin gelişmiş güvenlik önlemleri nedeniyle bu eski yöntemler artık neredeyse işe yaramıyor ve cihazınız için risk oluşturabiliyor. Size bu sorunu çözmenin 3 güvenilir yolundan bahsedeceğiz. İlk ve en güvenli yöntem, resmi Xiaomi hesap kurtarma sayfasını kullanmak. Account, xiaomi.com adresine gidip, şifrenizi mi unuttunuz seçeneğine tıklayın. Hesabınızı oluştururken kullandığınız e-posta veya telefon numarasını girerek kimliğinizi doğrulayabilir ve yeni bir şifre oluşturabilirsiniz. İkinci yöntem olarak, bazı özel yazılımlar cihazınızı bilgisayara bağlayarak hesap kilidini kaldırmayı vaat ediyor. Ancak bu tür programlar genellikle virüs riski taşıyor ve veri kaybına neden olabiliyor. Ayrıca başarı şansı da oldukça düşük. Daha güvenilir bir çözüm için iMobie DroidKit'i deneyebilirsiniz. Bu program hem Xiaomi hesap kilidini hem de Google FRP kilidini güvenle kaldırabiliyor. Android 6'dan 15'e kadar birçok sürümle uyumlu çalışıyor ve kullanımı oldukça basit. Bilgisayarınıza iMobie DroidKit'i kurduktan sonra FRP atlama modunu seçip cihazınızı bağlıyorsunuz. Program sizi adım adım yönlendiriyor, recovery moda girmeniz ve birkaç basit ayar yapmanız yeterli. İşlem tamamlandığında cihazınız yeniden başlıyor ve hesap sorunu ortadan kalkmış oluyor. Bu üç yöntemle Xiaomi hesap kilidini kaldırmanız mümkün. Eğer bu bilgiler işinize yaradıysa, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.